Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey Rab! Senin icabet etmediğin bütün arzu ve hayaller boştur. Senin neticeye ulaştırmadığın gayretler de hep boşa çıkar. Yolcusunu sana ulaştırmayan yollar delaletten başka bir şey değildir ve o yollardan birine bir kere düşen şayet senin inayetin olmazsa bir çıkmaza girmiş olur. Melce-i hakiki sensin ve iltica da yalnız sanadır. Yalnız senin yüce dergahına sığınılır. Ey maksut ittihaz edilenlerin en kerimi ve kapısında el açılanların en cömerti olan Allah'ım! Yüce dergahına iltica ediyorum. Omuzlarımı çökertecek, sırtımı bükecek kadar günah yüküyle huzuruna geldim. El eman, el eman diyor, bu yığın yığın günahların hacaletinden beni kurtarmanı diliyorum. Rahmet ve şefkati, doğru yolda yürüyenlerin sığınağı olan Yüce Rabbim, sen çaresizlik ve ızdırar içerisinde kapısına varılanların en kerimisin. Senin kereminden öte kerem yoktur. Senin sadık kulların başkalarının kapılarına aşındırmaya asla tevessül etmez. Sadece senin yüce nezdindeki kıymetler üstü armağanları arzularlar. İşte bu mülahazaları şefaatçi yaparak ben de huzuruna geldim ve huzurunda dileniyorum. Ey kulların gözlerini, marifet meşcereliklerini açan ve lisanlarını hamd ile coşturan, merhametliler merhametlisi Allah'ım! Keder ve tasaların gelip kalbimi yıpratmasına müsaade etme. Arzularımın gerçekleşmesi için gayret gösterirken batıl yollara düşmekten beni koru ve işlerimi de ömrümü de hep güzelliklerle neticelendir. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ey desteği olmayanların desteği, azığı olmayanların azık kaynağı, dayanağı olmayanların dayanağı, zayıfların sığınağı, fakirlerin hazinesi, duaları işiten ve ızdırar halindeki kullarının dualarına icabet eden, kötülükleri engelleyen, boğulmak üzere olanları kurtaran, helake sürüklenenlere necat yolları gösteren, her işi mükemmel olan, kullarına hep iyilik yapan, Kainatta daima güzellikler sergileyen, nimetleriyle fazl-ı ihsanda bulunan Rabbim, gece karanlığı, gündüz aydınlığı, güneş şuaları, ağaçlar sallanışları ve hışırtıları ve sular da çağıltılarıyla sadece sana secde ederler. Ey kendisinden önce ve sonra hiçbir şeyin olmadığı ve olamayacağı, zatı için bir nihayet ve sınırın, bir benzer ve zıttın bulunmadığı ve bulunamayacağı Yüce Allah'ım. Manası, Ademoğullarında olan kibriya, nur ve azameti ile muttasıf, hakkı ortaya koyup şirk ve şerri iptal eden ismin, kendisiyle fanilik ve fasıla söz konusu olmadan ezeli ve daimi, hayatın devam ettiği ismin, mukaddes ve kerim ruh, her şeyi duyan semi' hazır, her nesneyi gören basar-ı nafiz, tacı vakar, hatem-i nübüvvet, ahde muvaffakiyet, ebedi hayat yurdu, güzeller güzeli köşkler hürmetine bunları senden diliyorum. Dualarımı kabul buyur. Ey şeriki olmayan Allah'ım. Hazreti Ali'nin radıyallahu anh sıkıntı ve tasaların bertaraf olması için okuduğu münacatı. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Rabbim, açık gizli, bütün işleri gören ve bilen yüce Allah'ım. İşte bir kez daha huzurundayım ve senden dileniyorum. Allah'ım, sema senin kudretinle bina edilmiş. Yer küre senin izzetinle yayılıp dürülmüştür. Şems-ü kamer de arzu semavatı aydınlattıkları ışıklarını senin nurundan almışlardır. Ey her zaman temiz ruhları lütuflarıyla sevindiren, hayatı takva yamaçlarında sürdüren, gönül erlerinin korkularını izale eden ve kullarının ihtiyaçlarını en münasip şekilde isaf buyuran sultanlar sultanı, ey Yusuf peygamberi kölelikten kurtaran uluların ulusu, sen öyle yüce bir sultansın ki, Dergahında kapıcı bulunmaz. Zaten senin bir kapıcıya ihtiyacın da yoktur. Sen bir vezire, bir yardımcıya da asla muhtaç değilsin. Senden başka bir Rab olmadığını ve senin el açıp yalvarılacak yegane mabut olduğunu bütün kainat türlü türlü lisanlarla fasılasız haykırıp durmaktadır. Ey Rab! Hiç ayrılmadan senin dergahının önünde bekleyenler ve ısrarla el açıp yalvaranlar, senden başka değil, sadece lütuf ve ihsan görürler. Allah'ım, senin gücün her şeye yeter. Ne olur, Habibin Hazreti Muhammed hürmetine, Ehli Beyti ve ashabı hürmetine bizi de umduklarımıza nail eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.